Bugün yemeğinizi getiremeyeceğim bayım.
Ne? Sen dünyadaki en iyi kuryesin Recep. Sen bir efsanesin. Sen her yemeği teslim edebilen tek kuryesin Recep.
Haklısınız efendim. Ama bugün olmaz. Çünkü bugün annemin doğum günü.
Anladım Recep. Problem değil. Siparişimi iptal edeceğim.
Aslında yemeği bana teslim edebilir misiniz bayım?
Ne? Ben kurye değilim ki Recep.
Lütfen bayım. Anneme yemek lazım. Yoksa annem çok üzülür. Size tam on dolar bahşiş verebilirim bayım.
Ne? Tamam geliyorum Recep.
Teşekkürler bayım. Sizi seviyorum. Yemeği buraya teslim edebilir misiniz bayım?
Aha! Bu ev bir harika Recep. Senin evin mi?
Evet bayım. Burayı sizin verdiğiniz on dolar bahşiş ile satın aldım bayım.
Sadece on dolar mı?
Evet bayım. Ama onu boş verin.
Tamam Recep. Harita oraya gelmemin iki gün alacağını söylüyor.
Hayır. Çok yavaş.
Nasıl daha hızlı geleceğim?
Uçabilirsiniz bayım.
Sen çıldırdın mı?
Hiç denediniz mi?
Hayır. Bu çok saçma.
Deneyin bayım.
Oha! Uçabiliyorum.
Söylemiştim bayım.
Ama büyük bir problem var Recep.
Sıkıntı yok bayım. Sadece hamburgerden bir ısırık verin.
Oha! Artık ejderha ile arkadaşız. Ona senin adını verdim Recep.
Teşekkürler bayım.
Siparişini getirdim Recep.
Bu bahşişi hak ettiniz efendim.
İşte bu.